Resulullah'ın Dâru'l-Erkam'a girişi. Yukarıda verilen bilgilere bakılırsa, Risaletin duyulmasından sonra yaklaşık bir yıl içerisinde Müslüman olanların sayısı elli civarını aşmıştır. Hazreti Muhammed'e inananlar zaman zaman kuytu yerlerde veya özel mekanlarda bir araya geliyordu. Müşrikler gibi Kabe avlusunda toplanıp kendi inançları doğrultusunda bir araya gelme şansları yoktu. Bu yüzden kuytu yerleri tercih etmişlerdir. Sayı giderek artınca buluşabilecekleri bir mekana ihtiyaç duyulmuştur. İlk müminlerden Erkam Hazreti Ebil Erkam'ın evi müsait olduğu için burayı Resulullah'a açmış ve onun evi ilk cemaatin buluşma mekanı olmuştur. Evin Kabe'ye hakim olan Safa tepesinde bulunduğu, Resulullah'ın burayı buluşma mekanı olarak kullandığı ve yeni din konusunda cemaatini eğitip bilinçlendirdiği söylenir. İbn Sa'd bu hususa işaret etmiş ve Resulullah'ın buraya taşındıktan sonra birçok kişinin gelip Müslüman olduğunu bildirmiştir. Tebliğ faaliyetlerinin yürütüldüğü yer olması nedeniyle Erkam'ın evi davetin seyri açısından özel bir öneme sahiptir. Nitekim ilk Müslümanlardan bahsedilirken Darül Erkam'a girmeden önce İslam'ı kabul edenler veya Darül Erkam'dan sonra Müslüman olanlar şeklinde kategorik ayrımlar yapılmıştır. Keza tebliğin seyriyle ilgili kimi gelişmelerin anlatımında da eve giriş süreci belirleyici bir zaman dilimi olmuştur. Erkam'ın evine girmeden önce Müslüman olanların biyografilerine dair bir hayli veri bulunurken Resulullah'ın buraya taşınmasından sonraki süreçte Müslüman olanlarla ilgili fazla bir bilgi verilmemesi dikkat çekmektedir. Tespitlerimize göre Resulullah'ın Erkam'ın evine taşınmasından sonra ilk Müslüman olanlar Adi bin Kâboğullarından Akil bin Bukeyr'in çocuklarıdır. İddiaya göre Akil, Amir, İyas ve Halid Darul Erkam'da Resulullah'a biat etmişlerdir. Suheyb bin Sinan ve Ammar bin Yasir'in de Erkam'ın evine girişten sonra Müslüman oldukları söylenir. Verilen detaya göre ikisi Erkam'ın evinin kapısında karşılaşmış ve Müslüman olmuşlardır. Bir rivayette onlar İslam'ı kabul ettiği zaman küsur kişi Müslüman olmuştur. Hatta Ammar Müslüman olduğu zaman Resulullah'ın yanında beş köle, iki kadın ve Ebu Bekir'in bulunduğuna dair bir bilgi aktarılmıştır. Bunlar onun Müslüman olduğu zaman İslam'ı kabul edenlerin sayısı gibi gösterilmişse de muhtemelen eve geldiği zaman burada bulunanlarla alakalı bir açıklamadır.
Nitekim Bezzar bu rivayete yer verdikten sonra iddianın problemli olduğuna dikkat çekmiş ve bizzat Ammar'dan nakledilip edilmediği konusunda kesinlik bulunmadığını söylemiştir. Kaldı ki Erkam'ın evine yerleşene kadar Müslüman olanların sayısı zaten elliyi geçmiştir. Sonuçta Darul Erkam'dan önce ve sonra Müslüman olanların biyografilerine dair verilere bakılırsa, oldukça erken dönemden beri bu evin Resulullah tarafından kullanıldığını anlıyoruz. Nitekim nübüvvetin birinci yılından sonra Erkam'ın evinin kullanıldığına dair tahminler yürütülmüştür. Darul Erkam'a girişten sonra Müslüman olan iki önemli isim daha zikredilmiştir. Bunlardan birisi Resulullah'ın amcası Hamza bin Abdülmuttalip, diğeri ise Ömer bin Hattab'dır. İbn Sa'd'ın iddiasına göre Hamza, Risaletin altıncı yılında İslam'ı kabul etmiştir. Hazreti Ömer de aynı dönemde Müslüman olmuştur. Her iki ismin İslam'ı kabul etmesiyle ilgili detaylara aşağıda işaret edilecektir. Özellikle Ömer'in Müslüman olmasına kadar Resulullah ve müminlerin Kabe avlusuna inip ibadet edemediklerinden söz edilmiştir. Bunlara ilaveten ünlü sahabi Musab bin Umeyr'in de bu dönemde Müslüman olduğunu hatırlatalım. İddiaya göre Resulullah'ın daveti üzerine Musab, Erkam'ın evinde Müslüman olmuş ancak ailesinden korktuğu için bir süre gizlemiştir. Ara sıra gizlice Hazreti Muhammed'le buluştuğunun öğrenilmesi üzerine Osman bin Talha durumu annesine bildirmiş ve bu nedenle ailesi tarafından hapsedilmiştir. Baskılara dayanamayan Mus'ab, diğer müminler gibi Habeşistan'a hicret etmiştir. Hali vakti yerinde olduğu halde İslam'ı kabul etmesinden sonra ailesi onu dışlayınca oldukça zor günler yaşadığına dair duygulu haberler anlatılmıştır. Hamza bin Abdülmuttalib ile Ömer bin Hattab'ın Müslüman olduğu dönemde kabile desteğinden yoksun müminlere işkence uygulandığı, artan baskılar üzerine yeğenini himaye eden Ebu Talib'in Şi'bu Ebi Talib'e Ebu Talib mahallesine taşındığı, müminlere karşı boykot uygulandığı ve Habeşistan'a hicret edildiği gibi önemli gelişmeler meydana gelmiştir. Bunların detaylarına aşağıda değinilecektir. Ancak Ebu Talib'in bu mahalleye taşınma kararı artık Erkam'ın evinin güvenli olmadığının da bir işareti olarak yorumlanabilir. Buna göre takriben birinci yıldan beşinci yıla kadar Resulullah'ın bu evi kullandığı ve müminlerle burada buluştuğu sonucu ortaya çıkmaktadır.